Sana teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bir kez daha bu diri yaşayan söze e, senin lütfunla ve iyiliğinle bakıyoruz. Geçtiğimiz haftaki vaazı hatırlarsanız e, böyle bir slaytla başlamıştım. İmandan e, soğumak dediğimizde ne anlaşılıyor? Yani e, buna e, cevap vermeye de çalışmıştım aynı zamanda. Yani e, bir kişi İsa Mesih'e iman etmişse ve yeniden doğuşu yaşamışsa yani kurtuluşunu kaybedemez. Yani bu mümkün değil. Çünkü Tanrı başladığı işi tamamlayacak. Yani bu bir vaat. Ama bir soğukluk oluyor ya da bir uzaklık oluyor, bir uzaklaşma oluyor. Yani böyle bir durum yaşıyoruz. Yani hepimiz yaşıyoruz. Aslında her imanlının yaşadığı bir deneyimdir. Yaşamayan yoktur diye düşünüyorum. Ve yıllar içerisinde kendi kendime sorduğumda işte daha iyi ne yapılabilir? Tabii ki Tanrı sözü çok önemli. Yani Tanrı'nın sözü yoksa olmaz. Yine dua etmek çok önemli. Yine e, tapınma çok önemli. Yani bunlar bizi e, ruhsal disiplinler olarak Tanrı'ya yaklaştırıyor. Tövbe çok önemli. Çünkü böylece kendimizi değişmeye ve yenilemeye e, açıyoruz. Az önce kardeşimin paylaştığı gibi. Yani çok önemli. Yani bunların hepsi önemli. Ama son e, bir iki yıldır yani e, kendime e, sorduğumda evet ya imanlı kayıpları neden oluyor? Yani e, kayıpları deyince kurtuluşunu kaybetmek anlamında söylemiyorum. Daha çok iman soğuyarak uzaklaşan e, kardeşlerden e, söz ediyorum. Yani yıllar içerisinde birçok kardeş vaftiz oldu. Yani bu kilisede. Yani sayısını da bilmiyoruz, yazmıyoruz, tutmuyoruz ama <laughs> yani e, birçok kardeş vaftiz oldu. Ama şuraya baktığımız zaman e, işte beş yıl ve üstü diyeyim çok az kişi var. <laughs> Yani e, çok az kişi e, kalıyor. Neden? Yani e, tamam e, biz anlatıyoruz, iman hakkında anlatıyoruz, kurtuluş hakkında anlatıyoruz ki özellikle kutsal kitap çalışırken bu konuya önem veriyoruz. Yani bir kişi iman ettiği zaman buna önem veriyoruz ve bu e, kurtuluşun anlaşılması önemli bir konu. Yani işte kutsal kitaptan bölümler paylaşıyoruz. Efesliler bölümünü temel çalışma olarak yapıyoruz, standart olarak yapıyoruz. Ve evet kurtuluş konusunda, yeniden doğuş konusunda e, anlatıyoruz. Ama bir şeyi e, biz kilise olarak vurgulamadık. Bunu geçtiğimiz hafta da söyledim. Aslında üzerinde durmadık. İsa Mesih'in öğrencisi olmak ne demek? Bu başta olması gereken bir şey aslında. Bir kişi iman etmişse öncelikle evet İsa Mesih'in öğrencisi olmak ne demek? Bunu e, iyi e, anlatmamız gerekiyordu diye düşünüyorum. Bugünlerde hatta konuşuyorum da kardeşlerle ve bundan sonrası için ne yapabiliriz? Bizde geç diye bir şey yok. Yani fark ettikten sonra evet e, başlayabiliriz. Yani kurtuluş konusunda evet iyi anlatıyoruz diye düşünüyorum. Kutsal kitap konusunda, dua etmek konusunda, tapınma, kilise hayatı. Ama Öğrenci olmak konusunda biz bir vurgu yapmadık. Ve şunu söylemek istiyorum. Aslında değiştirmenizi de istiyorum. E, hatta yalvarıyorum da diyebilirim. Sordukları zaman yani diyoruz ki İsa Mesih'in e, iman ediyorum. İsa Mesih imanlısıyım ya da Mesih imanlısıyım diyoruz. Yani bunu çok doğru söylüyoruz. Ama bundan sonra İsa Mesih'in öğrencisiyim diyelim. İman yerine öğrencisiyim diyelim. Ki geçtiğimiz hafta da söylediğim gibi aslında öğrencilik tanımı içerisinde iman var. Yani bazı yerlerde özellikle elçilerin işlerinde bunu kullanıyor. Yani bir öğrenci dendiği zaman o imanlı bir kişi diye anlıyor. Ama fark nedir peki? E, iman sözü yerine öğrenciyi kullanmak arasında. İman dediğimizde biz kurtuluşa vurgu yapıyoruz. Ama öğrenci dediğimizde hem imanı barındırıyor hem de İsa'yı takip etmeyi e, barındıran bir anlamı var. İsa'yı izlemek anlamına geliyor. İsa Mesih'in takipçisi olmak anlamına geliyor. Ve yani defalarca e, söylediğim gibi matates, yani bunun e, Grekçe tanımı İsa'nın çırak, e, İsa'nın İsa tarafından çırak gibi yetiştirilen anlamına geliyor öğrenci dediğimizde. İsa'nın takipçisi olmak anlamına geliyor. Yine geçtiğimiz hafta kullandığım ayet işte çarmıhını yüklenip beni izlemeyen e, den söz ediyor İsa. Ne diyor? Eğer bir öğrenci ise bir kişi ya da iman etmişse doğal olarak çarmıhını yükleyip İsa'yı izlemesi gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. Yani sözlü olarak söyleyebiliriz. Buradan bunu biz e, vaaz edebiliriz. Ama çarmıhı yüklenip de e, İsa'yı izlemek demek kendinden vazgeçmek demek. Kendini inkar etmek demek. Yani önceliği İsa'ya vermek demek. İsa tarafından çırak gibi yetiştirilmeyi kabul etmek e, anlamına geliyor. İşte bundan sonrası için aslında dualarınızı da rica ediyorum. Yani bundan sonrası için bizler diyelim ki evet ben e, iman ettim ve İsa Mesih'in öğrencisiyim. Evet ben iman ettim, İsa Mesih'in takipçisiyim. Ve herkesin buna bağlı olarak nedir? Farklı farklı e, armağanları var. Geçtiğimiz hafta kullandığım ayet, bana hizmet etmek isteyen ardımdan gelsin diyor İsa Yuhanna'da. Ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacak. Bana hizmet edeni e, baba bana hizmet edeni onurlandıracak diye yazıyor. Yani demek ki biz e, öğrenciysek bunun doğal sonucu da aslında az önceki şekilde e, özellikle gösterdiğim gibi bir hizmet oluyor. Yani evet iman ettik, öğrenciyiz ama bir kişi öğrenci ise hizmet etmemesi mümkün değil. Yani hizmet etmeyen bir öğrenci olmaz.
Ee, İsa'nın e, olduğu yerde olacaksak ne yapacağız? İşte dünyayı ya müjdeyi duyuracağız. Geçtiğimiz haftaki slaytta kullandığım gibi İsa'nın e, sevdiği gibi sevmeyi öğrenmemiz lazım. İşte Yuhanna da yine e, söylüyor. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Yani bu çok kullanıyoruz müjdelerken. Ama aslında bunu kendimiz için de kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Neden? Ee, tamam, İsa dünyayı çok sevdi. O zaman İsa gibi ben de dünyayı sevmeliyim. Ee, yani bu e, insanları sevmeliyim. Onların kurtuluşa olan ihtiyacını e, görmeliyim ve onun e, ardından e, gitmeliyim. Evet, bu geçtiğimiz haftaki vaazın kısa bir özeti oldu. Ama bugün paylaşmak istediğim konu yine hizmete e, vurgu yaparak armağanlar konusunda e, konuşacağım. Bu da yeni e, bir şey değil. Yani çoğunuz böyle bir vaaz ya da böyle, böyle bir konu izlediniz, işte dinlediniz ya da izlediniz. Ama farklı olan ne olacak? Yani bugün Rab e, hayatımızda bu Tanrı sözüyle etkin e, olmuş olacak. Yani kutsal kitabın bir bölümünü bin defa da okusam benim için yeni bir şeydir. Zaten kutsal kitap olduğu için bir yeri bin defa okuyabilirim. Yani abartmıyorum. <laughs> Kutsal kitap olduğu için. Yani e, bir filmi birkaç defa izleyen az çıkar. İşte bir romanı bir iki defa bitiren az çıkar. Ama kutsal kitabı ne yapıyoruz? Okuyoruz. Aynı bölümlere bakıyoruz ve her defasında okuduğumuzda, baktığımızda ne yapıyor? Bizim iç varlığımızı Tanrı'nın istemleri doğrultusunda değiştiriyor. Kutsal ruhun yardımıyla ve gücüyle. Matta bölümünde emanet para benzetmesi var. bin kırk dördüncü sayfada. Bunu e, okuyacağım. Sonra üzerinde biraz e, konuşacağız. Göksel egemenlik, yolcuya, yolculuğa çıkan bir adamın kölelerini çağırıp malını onlara emanet etmesine benzer. Adam her birinin yeteneğine göre birine beş, birine iki, birine de bir talant vererek yola çıktı. Beş talant alan hemen gidip bu parayı işletti ve beş talant daha kazandı. İki talant alan iki talant daha kazandı. Bir talant alan ise gidip toprağı kazdı ve efendisinin parasını sakladı. Şimdi devam etmeden önce bu talantla ilgili olarak biraz konuşmak istedim. Ben de bu vaazı hazırlarken fark ettiğim yeni bir şey oldu. Yani talant bir para birimi, aynı zamanda bir ağırlık birimi olarak da kullanılıyor. Orijinal metinde ilk kişiye beş talant verdi dediğinde para olarak kullanmıyor. Ağırlık birimi olarak kullanıyor. Diğerlerinde para birimi olarak e, kullanıyor. Ağırlık birimi olarak kullanıldığı zaman Çıkış e, yirmi beşinci bölüm otuz dokuzuncu ayette şöyle yazıyor. E, Kandillikle ilgili, yani tapınak buluşma çadırıyla yapılmasıyla ilgili olarak yazılan bölümlerde kandillik için yedi kandil yap. Kandiller karşısına aydınlatacak biçimde yer, kandiller karşısına aydınlatacak biçimde yerleştirilsin. Fitil maşaları, tablaları saf altından olacak. Bütün takımları dahil kandilliğe bir talant saf altın harcanacak. Yani her kandillik için bir talant altın harcanmasını istiyor. Ve şunu da söylüyor, her şeyi sana dağda gösterilen örneğe göre yapmaya dikkat et. Bir de kusursuz olmasını istiyor. Yani tam öyle yap. Şimdi buradaki e, kandillikteki talant, yani bir talant saf altın harcanması ne kadar olur sizce? Şöyle bir ağırlık birimi olarak düşünün. Bir kandillik onu altından yapacak ve bir talant harcayacak. İki kilo. En yakın söyleyene bir çikolata var. Var. Kaç? on kilo. Başka? Kaç? elli kilo. üç yüzün üstünde. Evet, üç yüzün üstünde oldu. Var mı? Bir kilo. Bin kilo. Bir talant otuz dört buçuk kilo. Ee, İsa talant dediğinde, yani o kişiye e, bir beş talant verdiğinde ne yapıyor? beş çarpı otuz dört buçuk ne yapar? Onu da siz hesaplayın <laughs> yani artık. Yani bu kadar e, ağırlığında altın veriyor. E, ve <laughs> ve e, Rab ne istiyor? Büyük düşünmemizi istiyor armağanlar ve hizmetler konusunda. Büyük düşünmemizi istiyor. Diyor ki evet, bütün armağanlar Rab'den gelir. Yani nasıl kurtuluşumuz e, Rab'den geliyorsa armağanlarımız, yeteneklerimiz de Rab'den gelir. Ama Rab büyük düşünüyor. İşte bazı benzetme, şey, yine benzetmelerde kullandığı gibi yüz kat ürün verecek diyor, diyor ya. Yani tohum benzetmesinde. Burada da yani bir kişiye o kadar büyük bir miktar e, altın veriyor. Diğerlerine iki talant, bir talant dediğinde onu para birimi olarak e, söylüyor. O da e, bir talant altı bin dinar yapıyor. altı bin dinar da o dönemde vasıfsız işçinin bir günlük e, ücreti bir dinar. Yani e, bugün asgari ücret günlük bin lira desek, e, bini altı binle, altı bini de iki ile çarpmak lazım yani. E, ve bunu, bunun gibi bir para. O biraz daha düşük bir rakam ama Rab aslında bunu yapmakla, yani bu şekilde kullanmakla, yani kime ne verdiğini biliyor. <laughs> Diyor ki evet diyor bu e, tamam <laughs> işte otuz dört buçuk çarpı beş kilo altın alıp bu bunu işletir diyor. Diğeri evet bunu yapar diyor. Buna da işte iki talant verelim. Diğerine de bir talant veriyor. Ama burada bir gerilim var. Şimdi kalan ayetleri okuyacağım. Ondan sonra gerilime de e, bakacağız.
Yani o bir talant ise e, alıp gidip toprağı kazdı, efendisinin parasını sakladı diye orada kalmıştık bir talant. Uzun zaman sonra kölelerin efendisi döndü, onlarla hesaplaşmaya oturdu. Beş talant alan gelip beş talant daha getirdi. Efendimiz dedi, bana beş talant emanet etmiştin, beş talant daha kazandım. Rab ne yaptığını biliyor. <laughs> Yani değil mi? Yani e, evet, beş talant verdi. E, altın olarak söyleyeyim. E, o gitti, beş talant daha kazandı, on talant oldu. Bilgi şey üç yüz demişti. Toplamı yani bunun da aşağı yukarı üç yüz kırk dört buçuk kilo yapıyor on talant e, olduğu zaman bütün hepsi. Yani öylesine büyük bir e, armağanı vardı bu kişinin. Sonra e, İsa devam ediyor. Efendisi ona aferin iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına getireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Yani ne diyor? Evet, sen küçük işleri yaptın ama bundan sonra daha büyük işler yapacaksın. Hizmet edeceksin. Rabbi onurlandıracaksın. Yani bizim buradaki e, slaytımızda gördüğümüz gibi yani iman, öğrencilik, kilise yaşamı doğal olarak öğrencilik hizmeti getiriyor ve kilise yaşamının içinde oluyor. Kilise yaşamının içerisinde oluyor. Daha sonra e, gel efendinin e, şenliğine katıl diyor ve devam ediyor. İki talant alan da geldi. Efendimiz dedi, bana iki talant emanet etmiştin. Bak iki talant daha kazandım. Yani o da Rabbim verdiği armağanları, yetenekleri hizmet ederek kullandı. Rabbi onurlandırdı. E ne yaptı? Yüz kat verdi aslında. Eğer talant olarak değil de yani yüz kat ürün vermiş oldu. Öbürü de yüz kat ürün e, vermiş oldu. Ve e, efendisi ona aferin iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına getireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Yani evet hep birlikte e, olacağız diyor. Devam ediyor benzetme. Sonra bir talant alan geldi. Efendimiz dedi, senin sert bir adam olduğunu biliyorum. Ekmediğin yerden biçer, harman savurmadığın yerden devşirirsin. Bu nedenle korktum, gidip senin verdiğin talantı toprağa gömdüm. İşte al paranı. <laughs> Yani evet. Yani diyor ki bak e, yemedim içmedim <laughs> götürdüm yaptım. Sen bir talant verdin. Ne olur ne olmaz kaybederim. <laughs> Şöyle yapardım böyle olurdu diye. Bir talant da sana vereyim. Yani hiçbir şey yapmadı aslında. E, kendi işlerine baktı. E, öyle devam etti. Efendisi ona şu karşılığı verdi.
Kötü ve tembel köle, ekmediğin yerden biçtiğimi, harman savurmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre paramı faize vermeliydin. Ben de geldiğimde onu faiziyle geri alırdım. Bazen bu ayetlerde faiz var mı diye kullanıyorlar ama ilgisi yok faizle. Onu da e, söyleyeyim. Yani anlatmak istediği konu farklı e, bir şeydi. Evet. Haydi elindeki talantı alın, on talantı olana verin. Ne yaptı? O bir talantı aldı, on talant yapana verdi. Çünkü o onu ne yapacak? <laughs> En az iki talant e, yapacak. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek, o bolluk içinde olacak. Ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacak. Şu yararsız köleyi dışarıya karanlığa atın, orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. Buradaki gerilim, aslında iki e, gerilim var. Yani buradaki e, gerilim, e, bu bir talant alıp bir talant getiren, ağlayış ve diş gıcırtısı olan yerde olacağına göre büyük olasılıkla imanlı değildir diye anlıyorum. Öyle yorumluyorum. Çünkü e, kutsal kitapta ağlayış ve diş gıcırtısının kullanıldığı yerler yargı altında kalınan yerler olarak e, geçiyordu. Ve Rab aslında yani e, kilisede e, imanlı olmayan bir kişiye bile bir armağan, bir yetenek, bir şey ne kadar lütufkar davrandığını e, gösteriyor diye e, anlıyorum. Ve e, ona da bir yetenek veriyor, e, ona da armağanlarını veriyor ama o kişi e, kullanmak istemiyor ve ağlayış ve diş gıcırtısının olacağı yer Tanrı'nın e, olmadığı yer diye anlıyorum. Ondan önce söylediği konuysa yine aynı kişi üzerinden gidiyoruz şimdi. Bu olumsuz örnekten gidiyoruz ve sonra tekrar olumlu örneğe geleceğiz. E, elinde olan da alınıyor. Evet, ne oldu? Elinde olan da alındı. Kardeşler, hepimizin, yani İsa Mesih'e iman edip öğrencisi olan, İsa Mesih'in takipçisi olan herkesin Rab'den aldığı bir armağan var. Ve onu onurlandırmak için sunmak gerekiyor. Çoğu zaman armağanlar konusunda işte Korintlilere bakıyoruz, Romalılara bakıyoruz. Daha çok Korintliler üzerinde duruyoruz ama Korintlilerdeki öğreti buradan geliyor. İsa'nın bu talant benzetmesinden geliyor. Ve Pavlus Kutsal Ruh aracılığıyla bunu daha geniş bir şekilde anlatıyor ve teşvik ediyor. O zaman şimdi şunu sormak istiyorum. Yani hepimizin bir armağanı var. Benim işte belli yeteneklerim var. Yani mükemmel olmasam da elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Ama sizin de var. Yani ille de bir vaiz olmak, ille de bir tapınmaya çıkmak e, gerekmiyor. Yani çünkü kilise nedir? İsa Mesih'in bedenidir. Yani böyle diyor. O bedenin zaten herkes aldığı armağanları beden içerisinde uyumlu bir şekilde kullandığında ne oluyor? Rab onurlandırılmış oluyor. Efesliler Dördüncü bölüm on ikinci ayette okuduğum gibi, bugün değil ama geçtiğimiz hafta okuduğum gibi, ne diyordu? on birinci ayetten başlıyorum. Kendisi kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen atadı. Yani nasıl talantları e, vermişse bu benzetmede, o e, Rabbimiz göğe yükseldikten sonra da ne yapıyor? Kişileri atıyor kilisede. Yani yeteneklerine göre armağanlarını veriyor. Olmayan, hatta hiç yoksa bile e, veriyor. Yani isim vermeyeyim ama ben tanıdığım birçok, e, hatta birkaç kardeş tanıyorum. Yani iman ettiklerinde topluluk önünde konuşamaz, vaaz veremez. Ama bugün çok güzel vaaz veriyorlar. Yani onları gördükçe diyorum evet işte ne kadar kaç kat ürün vermiş, ne kadar çok gelişmiş, Rab onda ne kadar çok etkin olmuş. Yani e, demek ki Rabbin verdiği e, o armağan onda verimli bir şekilde e, kullanılmış. Ve bunu ne yapıyor? Rabbin kendisi veriyor. Yani bazısı müjdeci, e, bazısı e, önder, bazısı öğretmen ve bunların dışında birçok konu var. Yani müzik yeteneği olanlar var. Yani benim yok, sıfırın altındayım. <laughs> Yani bir ilahi bile söyleyemem. <laughs> Yani tek başıma mümkün değil. Yani o kadar. Ama ne yapıyor? Ee, olan kardeşler aracılığıyla bir beden olduğumuz için biz e, onu halka olarak e, yüceltebiliyoruz. Ona tapınabiliyoruz. Ve on ikinci ayette şöyle devam ediyor. Öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. Yani bu talantlar veriliyor ama yani bunun bir amacı var. İşte oradaki e, işe yaramaz köle gibi toprağa götürüp gömmek için değil. Rabbi onurlandırmak için veriliyor. Kullanmak için veriliyor. Ve bu kullanıldıkça artan bir şey. Ve aynı zamanda bir sevinç veriyor. Ne diyor İsa? Ee, hem beş talant verdiği hem de iki talant e, verdiği e, kişiye. Aferin iyi ve güvenilir köle. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına getireceğim diyor. Neden? Çünkü onu kullandı. Nasıl kullandı? Hizmet ederek kullandı. Ee, ve yine sadece yine önde yapılan hizmetler olarak düşünmeyelim. Hani her hizmet, pratik hizmetler çok önemli. Yani az önce burada işte e, şunu buraya takmakta <laughs> zorlandım. Çünkü daha önce başka bir kardeş yapıyordu ama şimdi burada yok. Ama her zaman ben buraya geldiğimde o kablo burada hazır oluyor. <laughs> Hemen e, takıyorduk. Anlatabiliyor muyum? Olmaması ne kadar çok fark ediyor. Yani hepimizin önünde olan bir şey. Yani ille de böyle e, çok çok büyük e, hizmetler düşünmemek lazım.
Yani şey önde olan, büyük her hizmet değerli ama önde olan hizmetler düşünme, her şeyi yapmak gerekiyor. Pratik işler, temizlik dahil olmak üzere. Yani onun dışında kardeşlere dua etmek çok önemli bir konu. Yani dua ihtiyacı olanlara dua etmek. Dinlemek önemli bir konu. Yani dinleme hizmeti olabilir mi? <laughs> Neden olmasın? Yani bir kişi konuşuyor, anlatıyor. O kişiyi e, dinliyorsunuz. Yani Yakup ne diyor? Dinlemekte <laughs> çabuk, konuşmakta yavaş olun diyor. Yani o zaman dinlemek aslında önemli bir konu. Birçok şey yapabiliriz kardeşler. Ve dua edelim. Aslında bu vaazın e, amacı yani ve varmak istediği nokta bugün hem burada olanları teşvik etmek hem de bundan sonrası için öğrencilik konusunda ve hizmet konusunda birbirimizi teşvik etmemiz içindir. Yani bu sadece bir vaaza kalıyorsa yanlış bir noktadayız. Yani hepimiz bu konuda birbirimizi teşvik etmemiz gerekiyor. Eğer sadece vaize kalıyorsa e, vaiz bir şey yapamaz. Yani söylüyorum. Çünkü neden? Biz aynı bedenin üyeleri olduğumuz için, birlikte hizmet ettiğimiz için, farklı farklı armağanları bir araya getirdiğimiz için ne oluyor? Vaiz de vaiz oluyor. Yoksa tek başına bir vaiz <laughs> çok anlamlı olmuyor. Ama diğer hizmetlerle birlikte kilise bir arada oluyor. Kilise yaşamının e, içerisinde oluyor ve Rabbi onurlandırıyor. Kardeşler şimdi e, sormak istiyorum. İsa Mesih'in öğrencisi misiniz? Evet. Hizmet etmek istiyor musunuz? Süper. O zaman ben de dua ediyorum. Rabbimiz İsa, ben bu kilise için şükrediyorum ve <laughs> kardeşlerimizi daha da bereketle bugün konuştuğum gibi. Yani sadece vaize kalan bir şey olmasın. Kardeşler birbirini teşvik etsin. Yani İsa Mesih'in öğrencisi olmak, takipçisi olmak, bunun doğal sonucu olarak da hizmet etmek için Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.